Zekatı her yıl 12 aya bölerek her ay parça parça versek olur mu?
Zekat mükellefi bir kimse zekatını toptan verebileceği gibi ister zekat takvimi gelsin ister geçsin bunu taksitler halinde parça parça da verebilir. Yani ben tahmin ediyorum bu yıl zekatım örneğin 1000 TL zekat dağıtacağım. Ortalama hesabımı yaptım, biliyorum ne kadar birikimim var belli zaten.
Evet.
Ortalama hesabımı yaptım, 1000 TL zekat vereceğim, aylık 10 10 100 100 50 50 neyse bu şekilde bir taksit halinde zekatımı ödeyebilirim. Bunda herhangi bir problem yok.
Teşekkür ediyoruz hocam.
Ama bir eksik hesaplama olmuşsa diyelim en son taksitte 1000 TL'ydi ama zekat takvimi geldiğinde ödemesi gereken zekatın aslında 1500 lira olduğunu gördü. O zaman o son taksidi ona göre verir. Yani o fazladan vermesi gereken kısmı da vermelidir.